Muhtemelen ki bu deşifre etme işi benim başıma iş açacak. Umurumda değil. Bugün internet üzerinden hani şöyle söylendi, hukukçularla konuştum, dediler ki arkadaş sen bunun resmini ismini veriyorsun da belki bir başkası onun resmini ismini kullanıp da sayfa açmıştır. Olabilir. O zaman adı ve resmi kullanan kişi savcılığa gidecek. Diyecek ki benim şu internet sitesinde adıma şu açılmış, tespit edin. Kim açtıysa tespit ediliyor. Onu bir yana koyduk. Peki başka bir yöntem var. Bugünden başlıyorum. İnternet üzerinden küçük yaşta kız çocuklarını ya da yaşı 18'e geçmiş bayanları taciz eden, tuzaklar kuranların elektronik posta adreslerini ekrana yazacağım efendim. Tamam. Ağzınıza geleni yazabilirsiniz. Ekrana yazacağım elektronik posta adresleri bir takım sosyal paylaşım sitelerinde kullanılıyor. Kendi adlarına açtıkları sayfalar üzerinden de bayanları taciz ediyorlar. Bu elektronik posta adreslerinin sahipleri. Tamamını serverdan indirdik. Delil olsun diye elimize aldık. DVD'lere bastık. İsteyen savcıya da teslim etmeye hazırım. Vaktiniz olursa bu yayınlayacağım elektronik posta adreslerine istediğinizi yazabilirsiniz. Çünkü onlar sizin kızınızı, bacınızı, çocuğunuzu acımadan tuzağa düşürmek için her türlü pisliği yapıyorlar. Öyle olmadı böyle. Bu hafta boyunca bu deşifre olayı devam edecek efendim.
Süper.
Dün gece de ben teşekkür ederim İstanbul Emniyeti'ne. Bilişim Şubesi'yle beraber çok ciddi bir çalışma yaptılar. Bu ahlaksız ve pisliği yapanları toplamaya başladılar. Onlara ben kocaman bir alkış almak istiyorum. İstanbul Emniyet Müdürü Sayın Çapkın'a ve oradaki memur arkadaşlara. Zaten medyaya da yansımaya başlamış operasyonlar, arka arkasına yansımaya başlamış. Şimdi efendim.